Herkese merhaba. Haroç ve Beste karşınızda. Bugünkü konuğumuz maydanoz.
Sensin o şaşkolos.
Haroç'cum, maydanoz.
Kim demiş mayhoş?
Ben demedim, sen dedin.
Topun peşinden mi koş?
Hayır, mayhoş.
Kuşun peşinden mi koş?
Hayır Haroç'cum, mayhoş.
He tamam. Kaplumbağa hızında koş.
Evet Haroç, kaplumbağa hızında koş.
Heh.
Kaplumbağayı bul ve kaplumbağaya sor.
He tamam. He tamam.
Karagöz oynatıcısına ne denir?
Hem, tamam. Of çok zor kaplumbağa. Hızında koşmak. <laughs> Sordum geldim. Cevap hayalbaz.
Sen de bir oyunbaz.
Bir ipte iki cambaz.
Seni gidi haylaz. Gel de şöyle iki lafın belini kıralım.
Ee, odun mu kıralım?
İki lafın belini kıralım.
Ay saçını mı yıkayalım? Aa, hiç olur mu öyle şey Besteciğim? Seyircilerin önünde saç mı yıkanır canım?
Evet, yıkanır Haroç'cum.
Heh.
İlk önce saçları odunla bir güzel yıkıyoruz.
Oh.
Sonra üzerine yumurta kırıyoruz.
Yanıyoruz! Amanın dostlar! Yangını var, yangını var, biz yanıyoruz. Yetişin ha dostlar, tutuşuyoruz. Hey, yangını var, yangını var. Ben...
Haroç'cum, yangın falan yok.
Heh. Heh.
İki lafın belini kıralım dedim.
Aa, tamam.
Evet.
Ben süt içmem.
O niye?
Süt içerim de içmem.
Neden?
Ee, çünkü öyle canım.
Ne türküsü?
Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın.
Tamam Haroç, tamam anladım.
Süt... Ee,
Pes ediyorum.
kesiyor musun?
Sevgili seyirciler, siz maydanoz yemeye devam edin. Maydanoz çok güzel bir sebzedir, çok sağlıklıdır.
Aa, maydanoz buradaymış.
Haroç, itfaiyeyi ara. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Aa, Beste Beste patlamış mısır oldu.
Çabuk ara, alev çıktı çıkacak.
Niye böyle oldu ki? Aha, ay, sevgili seyirciler, ben maydanozu çok severim bu arada. Aa, ya, Beste, ben ne dedim ki şimdi ya? Maydanoz, seni seviyorum. Beste, Beste.
Haroç.
<laughs> Maydanozu çok severim, maydanoz.
Ben de severim. Sizler de yemeye devam edin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.